Bebek nasıl uyutulur? Yeni anne baba olanların bu sorusuna artık uyku koçları yanıt veriyor. 4 günlük süreç zorlu ama sonunda mutlak başarı ve derin bir uyku sessizliği var.
Gerin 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 gerin.
Uyumayan bebek anne babanın kabusudur. Deniz ve Ümit Yıldırım için de öyle oldu. İkizlerden Pars uyuyordu ama Azra direniyordu.
Daha önce emzik vererek ayakta sallıyorduk. Dolayısıyla tekrar uyandığında uykusu, yani yatakta dönerken ya da rüya gördü diyelim, rüyasında kötü bir şey gördü ve uyandığında tekrar kendi kendine uyumayı bilmiyordu. Pars bu işi çok güzel başardı. Mükemmel bir çocuk, hiç beni üzmüyor. Yani yatıp uyuması gerektiği zaman yatıyor ve uyuyor, hiç ağlamıyor.
Annesi kısa süre öncesine kadar Azra'nın neden uyuyamadığını anlam veremiyordu. Karnı toktu, gazı yoktu, altı da temizdi. Sonra uyku koçuyla tanıştılar.
Bebeğinizi yatağa koyarken söyleyeceğiniz bir cümle belirleyebilirsiniz. İyi uykular bebeğim gibi bir cümle olabilir. Ve hep aynı cümleyi tekrar edersiniz. Böylece bebeğiniz o cümleyi duyduktan sonra uyku zamanı geldiğini öğrenmiş olur. Bunun dışında uyku rutininin içinde odaya girip tulum giydirmek, bebeği öpüp iyi uykular bebeğim deyip yatağına koymak, perdeleri kapatmak yer alabilir.
Uyku koçları bilimi temel alıyor. Amerika'da Aile Uyku Enstitüsü'nde eğitim alan koç bebek güven ister diyor. Koyduk, ağlamaya başladı. Ne yapmamız gerekiyor?
Alıp sakinleştirip yanında olduğumuzu belirtip sakinleşince tekrar koymak gerekiyor. Ama tabii yaştan yaşa değişen teknikler bunlar.
Uyku eğitiminde ilk günlerde bebekler biraz ağlıyor. Dolayısıyla anneler buna pek yüreği dayanmıyor açıkçası. Dolayısıyla bu görev bana düştü ilk günlerde. Birinci gün yaklaşık 40-45 dakika ağladılar. İkinci gün ağlama süreleri biraz daha kısaldı. Üçüncü gün biraz daha kısaldı. Dördüncü günde artık yatırdığımızda 5 dakika sonra uyur vaziyette uykuya geçtiler hemen.
İlginçtir, uyku koçu eskide kaldı gibi görünse de ailelere bebek 4 aylık olana kadar kundağı öneriyor.